Kastamonu'dan ilk babam Beşiktaş'a merkez şekercisine geliyor. Şekercilik yaparken orada bir usta ile çırağın arasındaki bir mevzudan dolayı babam çok üzülüyor. Diyor ki Allah'ım bana diyor işçisiz bir iş nasip et diyor. Kendime bir iş nasip et diyor. Sonra işte araştırırken bu dükkan nasip oluyor. Burayı tutuyor. Burada işte kendini sevdiriyor, çalışıyor. İşini de babam çok severek yapardı. Çok güler yüzlü, tatlı dilliydi. Yani Hüseyin Bakkal dediğiniz zaman eskilerden tanımayan bir Allah'ın kulu yoktur yani. İlk geldiğimde ben biraz çalışmayı çok seviyorum. Çocukluğumdan da böyle meyve sularını düzeltmiştim. Tabii bu arada da bir iki tane yiyordum içinden. Babam hepsini yeme diye kızıyordu bana. <laughs> Ama böyle işte babam çöpleri toplatırdı bize. İşte mıntıka top temizliği derdi. İşte yerdeki çöpleri toplardık. Gelen malları yerine dizerdik. Onları dizmek benim çok hoşuma gidiyordu. Halen daha da gidiyor yani. Bazen sokakta oynamak istiyordum. Babam boş ver kızım, burası sokaktan daha iyi diyordu. Burada işte o müşterilerle konuşurken onun yanında dururduk, onu dizerdik, onu kaldırırdık. Bu bizim veresiye defterimiz. Müşterilerimiz gelirler, alırlar. Biz buraya yazarız, yazarız, yazarız. Maaşlarını alırlar, gelirler. Benim ne kadar borcum der, toplarsın altı yüz elli lira dersin. altı yüz elli lirayı sana verir, gider. Ertesi gün tekrar gelir, bana şunu şunu ver der, veririz, yazarız. Param kalmadı, maaşımı alamadım der, para veririz. Yani şu dükkanın kapısından yani altmış beş yıldır herkese sorabilirsiniz, hiç kimseyi boş çevirmeyiz. Bu bize babamızdan vasiyettir yani. Bir sene mesela bu bizim veresiye defterimizi almak için gelmişler. MÜSİAD Başkanı Nail Olpak'mış. Ben tanımıyorum tabii. Dediler ki biz bu defterinizi alacağız. Nasıl dedim ya, şakayı. Ben inanmadım. Dedim şaka yapıyorsunuz. Bu dedim kamera şakası herhalde. Böyle bir şey dedim olamaz. Ben dedim hiç böyle bir şey yaşamadım ki. O zaman da veresiye defterimizde o kadar çok borç var ki. Ve topladık, hesapladık, hepsini ödediler. Ben iki gün ağladım ya. Bir müşterim vardı. Kızı çok hastaydı. Veresiye aldı benden. Yazdık yazdık. Yakında veremeyeceğim ama dedi şu an dedi. Çok zor durumdayım dedi. Olsun dedim, yazarım ben dedim. Onun da borcunu ödediler defteri aldıkları için. O kişi geldiği zaman ben dedim ki Sevim dedim senin borcunu dedim ödediler dedim. Nail Olpak geldi dedim. Hiç borcun kalmadı dedim. Benle birlikte o da ağlamıştı. Yani nasıl olabilir böyle bir şey demişti. Çok sevinmişti yani o günü, onun sevinme anını hiç unutamıyorum yani. Çok sevinmişti. Allah razı olsun iyi insanlardan. Ben sokakta oynamayı çok severim. Oyun oynamayı da çok severim. Mesela bizim orada yıkık dökük böyle bir tepe gibi bir yer vardı. Ben evcilik oynamayı da çok severdim. E o zaman oyuncaklar yok yani. Belki de var, hani bizlerin alım gücü yok. O zamanlar işte Avrupa'dan gelirdi oyuncaklar. Bizler heves ederdik. Mesela çöpten gazoz kapaklarını toplardık. Hiç unutmuyorum. Gazoz kapaklarını toplardık. Onların bir tanesini böyle düzlerdik taşla. Öbürkünü onun üstüne koyardık. Fincan yapardık onu.
Tabii şimdi Fatih'imiz çok güzelleşti. Eskisi gibi değil. Eskiden hani camiden başka bir yere gidemezdik. Bu kadar parkımız yoktu. E şimdi yeşilliklerimiz var. Kariye'ye çıkabiliriz. Kariye'de kütüphane vardı. Ben çocukken çok giderdim o kütüphaneye. Şimdi sağ olsun belediyemizin sayesinde her tarafımız park, yeşillik, daha güzel oynuyoruz. Yani çocuklarımız daha güzel eğleniyorlar. Bizim zamanımızdaki gibi değiller. Hani park açısından çok fazla imkanları var. Mesela bir turist gelmişti buraya, bir şey beğenmişti içeriden. Hani parası üzerinde yok. Bakıyor, neden dedim almadın? Yok dedi, kalsın hani alamayacağım dedim. Al sen, bizim hediyemiz olsun dedim. O turist burada oturdu ağladı. Çok beni duygulandırmıştı o. Sonrasında birkaç sene sonra tekrar geldi. Bana bir tane bir kalem hediye etti. Çantamda başka bir şey yok dedi. Hani ben sana ne verebilirim dedim. Bir şey vermene gerek yok. Bizim hediyemiz olsun sana. O da çıkarttı bana bir tane kalem hediye etti mesela. Biz Fatih'te mesela bu kültürle büyüdük burada. Babam bize herkese mesela bir şey tartacağımız zaman bir, bir kiloysa mutlaka beş gram on gram fazla verin derdi babam. Kesinlikle eksik vermeyeceksiniz derdi. Şimdi şurada birisi bir şey sorsun değil mi? Herkesin işi var. Mesela herkes çalışıyor, işi var. Herkes işini bırakır, o kişiye yardımcı olmaya çalışır. Burada birisi adres sorsa bile neredeyse dükkanı kapatıp götürecek insanlar yani. O kadar canda. Bu gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Ben mesela dükkanımı kapatmadan oğlum parktaysa beş dakika parka gidip gelebilirim diyorum mesela. Dükkanımı kapatmadan gidip gelebiliyorum. Bunu hangi yerde yapabilirsiniz? Hiçbir yerde yapamazsınız.